Kıymetli seyircilerimiz, Bayburt'umuzun Manevi Önderleri programımızda bu bölümde sizlere Seyyid Halil Baba'nın kabrinin yanı başından sesleniyoruz. Burası Bayburt'umuzun eski ismiyle Galbulas, yeni ismiyle Kavacı Köyü'nün hakim noktasında, zirve noktasında olan güzel bir türbe. Kıymetli izleyicilerimiz, burası Bayburt halkı tarafından bilinen, saygı duyulan ve hürmet gösterilen bir türbe. Bu anlamda rivayetlere göre bir rivayette sevgili Peygamber Efendimizin soyundan gelen bir zat-ı muhterem olduğu ve Seyyid Yakup Hazretlerinin kardeşi olduğu ve bir başka rivayete göre de İslam'ın öncü komutanlarından bir mübarek zat olduğu ve bu tepede askerleriyle birlikte şehit düştüğü bilgisi yer almakta. Bilinen şu gerçektir ki Anadolu'muzun her köşesinde, bucağında, zirvelerinde, tepelerinde Allah'ın emrini, sevgili Peygamber Efendimizin örnek yaşantısını kalbinin derinliklerine kadar yaşamış, hissettirmiş ve çevresine bu İslam feyzini yaymış olan kutlu insanların bu güzel beldelerinde bizler de bulunmaktan dolayı mutluluk duyuyoruz. Bayburt'umuz bu anlamda çok feyizli bir belde olduğunu tekraren bu güzel mekanda tekrar söylemiş olalım. Kıymetli seyircilerimiz, türbelere, camilere, İslam medeniyetinin izlerini taşıyan bu güzel noktalara hizmet eden tüm ehlullah'tan, gönül ehlinden Allah razı olsun diyoruz. Ve bu güzel türbeye de belediye başkanlığı vazifesini icra etmiş olan Hükmü Pekmezci Beyefendinin de büyük emek sarf ettiğini bu güzel mekanda söylemiş olalım. Seyyid Halil Baba Hazretlerinin mübarek huzurundan sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyoruz. Allah'a emanet olunuz efendim.
Pusula Mimarlık sundu.